Kilis'in Musabeyli ilçesindeki Şenlikçe Başkent İlkokulu'nda görev yapan sınıf öğretmeni Rudiye İde, birinci sınıf öğrencilerine okuma yazmayı eğlenceli yöntemlerle öğretiyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında dersleri hayatla ilişkilendiren öğretmen İde, E harfini eşekle, N harfini nine kılığına girerek anlattı. Her harfe özel etkinliklerle ders işleyen İde, çocukların merakını artırıp kalıcı öğrenme sağlamayı hedefliyor. Derslerde hayvan sevgisini, yaşlılara saygıyı da işliyoruz. Çocuklar öğrenirken hem eğleniyor hem değer kazanıyor, dedi.
Merhabalar, ben Rudiye İde. iki bin yirmi iki yılında Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi sınıf öğretmenliğinden mezun oldum. Hemen akabinde Kilis Musabeyli ilçesi Şenlikçe Başkent Köyü'nde öğretmenliğe başladım. Görevde üçüncü yılımı burada çalışıyorum. Çocuklarla eğlenerek öğrenmeye çalışıyoruz. Derslerimizde aldığımız eğitimler ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında hep e, hayatın içinden örneklerle işlemeye çalışıyoruz. E, bu dersimizde öyle yapmak için e, eşek vardı, köydeydik, bu ortamı kullanalım, çocuklara öğrendiklerinin nerede ne işe yarayacağını daha güzel aktaralım diye eşeği getirdik, keyifli bir ders işledik. Öğrenciler çok mutlu oldular, severek, eğlenerek öğrendiler. Evet, genelde her harf için, özellikle ilk grup harflerimiz için etkinlikler yapmaya özen gösteriyoruz. Böylelikle kalıcılık artıyor, çocuklar hayatla bağlantı kuruyorlar. Ee, aynı zamanda erdemler eğitimini de içerisine vermemiz daha da kolaylaşıyor. Hayvan sevgisi, insan sevgisi, nine etkinliği yapmıştık. Yaşlılara saygıyı orada e, öğrendik birlikte. Bu şekilde kalıcı öğrenmeler e, ve etkin öğrenmeler meydana getiriyoruz. Genelde ben giriyorum, daha kolay oluyor. Birini getirmek zor oluyor. Öğrencilere öncesinde merak duygusu aşılamak için bir gün önce acaba kim gelebilir, kim gelecek, bizim yeni sesimiz ne, ne bağlantısı olabilir diye soruyoruz. Beyin fırtınası yapıyoruz. Sonra da sınıfa o şekilde girdiğimde şaşkınlık, e, mutluluk, öğrenme hepsi gözlerindeki ışıkta görünüyor zaten.